Sizlerle bugün Roblox oynuyoruz ve arkadaşlarım yanımda.
Benim adım Ali Kerem. Benim adım Mehmet.
Evet arkadaşlar, onlarla birlikte bir oyuna gireceğiz. Evet arkadaşlar, bence Yok ya, ona girmeyek.
Şuna.
Bence şuna girelim.
Evet arkadaşlar.
Bugün temel olarak FNF Remix oynuyoruz.
FNF 425.
Tabi ne boksa tabi.
He.
100 bin 25 bin 900. <laughs> Size şaka yapayım dedim.
Arkadaşlarımla birlikte video çekik dedi. Biz de olur dedi.
Eyvallah. Eyvallah. Bellallah. Arkadaşlar bu arada ben size şimdi burada gizemli tarafları göstereceğim.
Sizde TikTok varsa bizde de TikTok var.
Bence
Hesabımızın adını söyleyebiliriz. Mehmet Kral 33. Mehmet nokta Kral 33.
Bence TikTok'u siz yüklemeyin. TikTok kötü bir şey.
Siz isteyen yükleyebilir ama. Of, bu kadar kötü güzelmiş.
Şimdi arkadaşlar burada şimdi böyle kukuman kuşu gibi bekleme yerine arkadaşlar bakın. Şurada bir kapı var gördüğünüz gibi bakın.
Evet, remix.
Orada gizli bir yer var.
Evet.
Bakın burası zaten ben girmiştim.
Evet.
Yalnız mı? Ona gireceğiz. Arkadaşlar şimdi buraya girdik.
Onu YouTube hesabına mı atacağım?
Atacağız atacağız.
Az bir şey var yine, ben de gireyim.
Ne girelim? Ne girelim? Hadi yallah ya bismillah. Lan aç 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 aç. Açıl aç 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 açıl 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 hadi açıl.
Acılar Ramda. Ben 25'e gidiyorum. Bana biraz şakacı Ali Kerem derler de. İşte bakmayın.
Lütfen lütfen açın. Hadi lan.
Lüp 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 lüp.
Ya arkadaşlar olmadı. Çık gir yapmak zorundayım ya. Ya başka oyuna girek ya.
Başka bir oyuna girek.
He başka oyuna girek ya. Şimdi bir boktan anlamayacağız bu oyunu.
Dur ben seçerim oyunu.
Seç.
Ben şunu yok. Şunu yok. Evet arkadaşlar, bugün de Cinayet Gizemi 2 oynayacağız.
Petapet oynuyor.
Onda sen bunu evlatlık mıyım ben sen beni evlatlık kimse yok. Değil mi? Gel evlatlığım. Bir de bana orada pis pis gülerken. Başladık arkadaşlar.
Başladık başladık başladık. Korku oyunu oynayak mı?
Ne?
Petapet oynayak mı?
Petapet mi? Korku oyunu.
He.
Yok artık ben oynamam öyle oyunlar.
Benim de eskiden TikTok'um vardı. He?
Ben 9 ay 10 yaşındayım.
Ben de 10 yaşındayım.
Ben de 7 yaşındayım, en küçükleriyim.
Küçük olan çekiyor tabii. Ben kardeşimden bir dakika önce doğdum. Tanıştığım adı Keltoş.
<laughs>
Evet, soyan oluyor. Dedim ki ben bir dakika önce doğdum. Herkes diyor ki o senin abin, abin.
Ya kapat yayını ya. En baştan başlatak.
Lan tam da şey.
Çok kötü şeyler söylüyor ya. Yo yo şunu kapat, tekrardan açardı. Kapat.